Merhaba arkadaşlar. Bugün dondurucuya koymak için karnıyarıklık patlıcan hazırlayacağım. Hazırlarken sizlerle de paylaşmak istedim. Patlıcanlarımın önce bu sap kısımlarını şöyle biraz kalacak şekilde kesiyorum. Tamamen kesmiyorum. Sonra şu saçaklarına şöyle bir çember çiziyorum. Ve bu saçakları bu şekilde topluyorum. Bu kısmı kesmememin sebebi karnıyarık piştiği zaman karnıyarığın o bütünlüğünü sağlaması için. Burası patlıcanın bütün kalmasını sağlıyor. O yüzden bu sap kısmını genelde üstünde bırakıyorum. Ve patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soyuyorum. Patlıcanlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Çabuk olması için ben patlıcanlarımı önceden hazırlamıştım. Göstermek için 4 tanesini şimdi hazırladım. Şimdi bu patlıcanları, bunları kenara alıyorum. Kabımın içine 1 çay bardağı zeytinyağı alıyorum. Patlıcanlarınızın miktarına göre bu yağ miktarı da artabilir, azalabilir. Diğer taraftan da tepsilerimin içine bu şekilde yağlı kağıt koydum ve hazırladım. Şimdi patlıcanlarımı şu şekilde her tarafını yağlayarak tepsime diziyorum. Kabımın içine yağ koymuştum. Elimle iyice patlıcanın her tarafına bu yağı yediriyorum ve tepsime diziyorum. Bu arada fırınımı da 200 dereceye getirdim. Fırında bir taraftan ısınıyor. Bütün patlıcanları bu şekilde yağlayarak tepsiye diziyorum. İlk tepsi patlıcanlarım hazır. Bunları önceden ısıttım. 200 derece fırına veriyorum. Hemen diğer tepsime geçiyorum. İkinci tepsim de hazır. Kalan patlıcanlarımı da aynı şekilde yapıp sırayla fırına verip çıkaracağım. Pişen patlıcanları fırından çıkarıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Fırından çıkardığım patlıcanları daha geniş bir tepsiye alarak daha çabuk soğumalarını sağlıyorum. Patlıcanlarım iyice soğudu. Şimdi içlerine domates ve biber yerleştiriyorum. Bir kısmını önden bu şekilde hazırladım. Şimdi bunlara da aynı işlemi yapıyorum. Patlıcanları fırına verirken herhangi bir kesik üzerine atmadım. O yüzden şimdi şöyle hafif bir kesik atıp içine hazırladığım domates dilimlerini ve biber yerleştirip Yine şöyle bir kesik atıp içine hazırladığım domates dilimlerini ve biber parçalarını yerleştirip böyle hazırlıyorum. Kapya biber de olabilir. Bunları dolaptan çıkardığım zaman karnıyarık ya da rahatlıkla imam bayıldı yapabiliyorum. İç harcını hazırladığımda bu içine yerleştirdiğim domates ve biberleri de iç harcın üzerine yerleştirerek fırına veriyorum ya da tencerede pişiriyorum. Bu şekilde çok büyük kolaylık oluyor. Hepsini hazırladım, poşetlere yerleştiriyorum. Artık patlıcanlarımı paketliyorum. Şöyle bir tane küçük de üzerine sığdırayım. Kilidini kapatıyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Sizler de kendinize göre porsiyonlayıp paketleyebilirsiniz. Hepsini bu şekilde paketliyorum. Bütün patlıcanları paketledim. Bu şekilde patlıcanlarınızı hazırlayıp derin dondurucuya attığınız zaman yemeğinizin yarısını yapmış gibi kolay hissedersiniz. Patlıcanların bol olduğu bu dönemde mutlaka herkes yapsın, dolaplarını doldursun derim. Şimdiden yapmak ve denemek isteyen herkese kolay gelsin.